Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda geçen hafta bir sürü paket açtım. Paketten çıkaramadığım kartı bedava paketten çıkardım. E peki bu nasıl oluyor? Hangi paketten çıkardın? Evet, o paketi birazdan sizlere göstereceğim. Beklemediğim anda, yani o paketten ben yüz on bir gen kart çıkaracağımı düşünmüyordum ama çıkabiliyormuş bazen. Neyse, videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim ama onun öncesinde sizlerle birlikte hemen bir on iki tane hesapta paket açılımı yapmamız gerekiyor. Şimdi mağaza bölümüne geldiğimiz zaman bugün güzel bir yüz on bir gen kartı istiyorum, bekliyorum, gelir mi göreceğiz. üç bin puanı harcadım bakalım, lütfen inşallah gelir diyorum. Günlük deste paketinden gelen ödüle baktığımda gümüş ve bronz kart tamamdır. Buraya geçelim bakalım. Bonus takas edelim hemen oyuncu paketinden ne geliyor? Fransa bayrağını görüyorum. Santrofor geliyor buradan. Abi bu kim kaçgen? Bu kim ve kaçgen? yüz yedi gen tamamdır. yüz yedi gen Santrofor'u çıkardık. İlk hesaba yüz yedi gen kart ile başladık. Sıradaki hesaba hemen hızlı bir şekilde geldiğim zaman bu paketten ben Dunga kartını istiyorum. Bak, Brezilya bayrağı, ikon, Medio, Dunga kartı. Yay. Hepsini söyledim zaten hangi kart istediğimi ve paketten kartın e, yani hangi bayrağı görmem gerektiğini biliyorsun artık. Brezilya bayrağını görelim. İtalya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. Tamam, ben E A'ye genelde böyle hep bir şeyler söylediğim zaman paketten yüz altı gen kart çıkıyor. O yüzden susmam gerekiyor. Şimdi sustum. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece paketi açmak istiyorum. Gelen kart iyi olur, kötü olur. Yani E A şu an benim umurumda değil. E A'ye bir şey söylememem gerekiyordu. Yine bak, yine konuştum. Gelir mi? İtalya bayrağı. Stop, bak gördün mü? Abi ben E A'ye bir şey söylediğim zaman çıkmıyor. Söylüyorum, ben sizlere söylüyorum, inanmıyorsunuz. Tamam o zaman şu an biliyorsunuz hiç kimseye bir şey söylemiyorum. Sadece videoyu izleyen kişi. Ben sana söylemek istiyorum. Bana şu paketten rica etsem Dunga kartını verebilir misin? İnşallah verirsin. Bakalım. Şu an senin şansına ben bu paketi açıyorum. İnşallah güzel bir kart gelir. Gelir mi? Göreceğiz. Hadi hep birlikte. Seninle şu an birlikte ben bu paketi açıyorum. İtalya bayrağını görüyoruz ve stoper geliyor. İkimiz de sinirliyiz şu an ve keşke açmasak daha iyiydi diyoruz. yüz altı gen stoper geçmiş olsun. Bir tane yüz yedi gen ve üç tane yüz altı gen kart sonrası videomuza kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Yani şu an dört hesapta daha paketi açacağım. Yani şu an on iki tane hesapta paket açacağım ama bakalım gelen kart İngiltere bayrağını görüyorum. Buradan stoper geliyor ve yüz dokuz gen. Evet, evet işte bu yüz dokuz gen stoper. Güzel bir kartı paketten çıkarmayı sonunda başardım. İyi. İngiltere bayrağını karşımızda gördüğümüz zaman aslında paketten sizlere şöyle söyleyeyim. Sol kanat Barnes çıkabilir. Yani o kart çıktığı zaman takımda kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü sağ ayağa baktığınızda dört olduğunu görebilirsiniz. O yüzden ben yani o kartı kullanmak istemiyorum. Ama yine de İngiltere bayrağı en yüksek gen kart olabilir.
Santrfor yüz altı gen Girona takımından doğru. Forlan ilk hafta pakette vardı ve bu kart çıkıyordu. Sanırsam bir tane hesabıma Forlan kartını çıkarmıştım ama hep bu kart çıkıyordu. Yine çıkmaya devam ediyor. Bugün sanırsam paket açılım sırasında yüz on bir gen kart çıkmayacak. yüz on gen, tamam, yüz on bir gen kartı geçtim. yüz on gen kart istiyorum. Geçtim bak, istemiyorum. yüz on bir gen kartı istemiyorum. Almanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. yüz yedi gen mi? Bu kart yüz yedi gen sanırsam. Evet doğru, yüz yedi gen. Ya şu an hiç istemediğim ve beklemediğim kartlar çıkıyor. Hatu'yu çıkaramadım mesela. yüz yedi gen bir tane kart var. Birazdan paketi açtıktan sonra gösteririm. O kartı hiç paketten çıkaramadım mesela. Kim bu? Stoper mi geliyor? Abi yeter artık ya. İçim dışım stoper oldu. Bu ne, bu ne be? Yapmayın artık. yüz altı gen aynı kart. Ya aynı kart değil. Farklı bir kart ama hep stoper. Bahsettiğim kart işte Hato burada Premier Lig'den sol bek. Bu kartı hiç çıkaramadım paketten. Bak lütfen bir kez daha stoper gelmesin şu paketten. Çünkü görmek istemiyorum. Tamam, stoper gelebilir. Gelebilir. Yanlış anlama şimdi. Marquez gelsin o zaman, tamam mı? yüz on bir gen kartı çıkarayım ama yüz altı gen, yüz yedi gen stoper görmek istemiyorum. Açalım bakalım kim geliyormuş. Şöyle. Fransa bayrağı santrfor gelir ve az önce çıkardım zaten yüz yedi gen kart değil mi? İlk hesabı bu kart ile başlamıştık zaten. Stoper çıkmadı paketten, santrfor çıktı ve yüz yedi gen bir santrfor çıktı. Yani benim için stoper ile aynı bir şey. Hemen bakalım kim geliyor. Brezilya bayrağı. Yok. Kim bu? Yine mi stoper ya? Yeter abi, pakette full stoper mi var acaba? yüz altı gen mesela bu kart. Artık son iki hesaptayız. Gelen kart buraya inşallah güzel bir kart olur. on birinci hesap sanırsam ve bonus takas edilemeyen pakete baktığımızda kim geliyor? Stoper geliyor. Abi ya yine stoper geliyor. Bugün full video başlığını aslında stoper yapabilirim. Haydi bakalım son hesaba ne geliyor peki? İyi bir kart ver artık. Lütfen stoper görmek istemiyorum. Gelir mi? Bak stoper görmek istemiyorum dedim. Belki de Marquez çıkacaktı, paketten çıkmayacak şimdi. İspanya bayrağı. Santrfor, Iago Aspas. Aspas çıkardık, evet. Iago Aspas paketten çıktı. Yani güzel. Diğer kartlara nazaran bu kart güzel. Paket açılımı bitti ve şu an tekrardan oyunumuza geri döndüğümüz zaman hangi kart, hangi paket ve hangi oyuncu? Geçen hafta bir sürü cevher harcadım, bir sürü paket açtım ama paketten bir türlü o kartı çıkaramadım. Bedava paketten çıktı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şu an lig bölümünde ödüller bölümüne baktığımızda daha doğrusu yüz altı artı satılamaz oyuncu paketimiz var. E peki sizlerle birlikte hemen ben bir o videoyu izlemek istiyorum. Video ekranlarınızda şu an hemen paketi açmak için dokunduğum zaman Bakalım. Yola gidiyorum. Buradan yani bayrağı gördüğünüz anda hangi kartın çıktığını anlayabilirsiniz. İkon çıkardım ve karşınızda yüz on bir gen sağ kanat Bale paketten çıktı. Beklemediğim anda, beklemediğim bir paketten, bedava bir paketten çıkarmayı başardım. Görmüş olduğunuz gibi sanırsam iki veya üç gün önce paketten çıkardım. Geri döndüğüm zaman hesabı da sol üstte görebilirsiniz. Ve bu hesapta Saka kartını kullanıyormuşuz. Hemen sizlerle Bale kartını geliştireceğiz. Buraya geldim, bilgiler bölümüne tıkladım. Zayıf ayak. Ya zaten özellikleri çok güzel. Özelliklerden bahsetmemize gerek bile yok. Oyuna hemen bir dönelim. Artık ben bu tarz paketleri açtığım zaman paketten yüz on bir gen kartımı bekleyeceğim. Belki her an gelebilir. Şimdi yüz on beş gen sağ kanat Saka kartını kullanıyorum. Keşke yüz on beş gen kart yerine şurada bir yüz on üç gen, yüz on dört gen, yüz on iki gen falan kart olsa çok daha iyi olurdu. Yani Saka kartına veda etmek istemiyorum. Ama yine de oyuncular bölümüne geldiğimiz zaman Bale kartını göstermek istiyorum. Neredeymiş? İşte burada. Yani bu kartın yorumlar bölümünde gördüğüm kadarıyla gerçekten de güzel bir kart olduğunu söylüyorsunuz. Ben sizlere tabii ki de inanıyorum ve o yüzden bu kartı geliştirmek istiyorum. Mascherano kartını hemen bir harcayalım. Zaten e, yeni oyun yani F C Mobile yirmi altı geldiği zaman Mascherano kartı oyunumuzda olmayacak. O yüzden çok fazla hesapta Mascherano kartı var. Bu kartları harcamak istiyorum. Gelelim bakalım Bale kartını şu an yüz on dört gen mi? Hayır, yüz on üç gen yapmışız daha. İki tane daha harcadım bakalım. yüz on dört gen olur muyuz? Garanti Mascherano kartları kullanıyorum bu arada. Yani şans bilmiyorum. Pek de benim için burada Mascherano kartları fazla olduğundan dolayı önemli değil. Ama yine de yüzde yüz olasılıkta derece yükseltmek her zaman daha iyidir. Çünkü bazen Mascherano kartını kaybedebiliyoruz. yüz on beş gen ve son kez ben Mascherano kartını kullanıyorum. Derece yükselt diyelim. Karşınızda yüz on altı gen sağ kanat Bale kartı, hayırlı uğurlu olsun. Söylediğim gibi beklemediğim bir anda, beklemediğim bedava bir paketten Bale kartını çıkarmayı başardım. Beceri puanları diyelim ve ben burada genelde ne yapıyorum? Sağ kanat maharet özelliğini geliştiriyorum. Bir tane dribbling ve hemen şurada tüm özellikleri kullandıktan sonra onayla diyelim. Beceri puanlarımız bu şekilde. Geri dönelim bakalım. Evet, Bale kartını yüz on altı gen Bale kartını otuz antrenman seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. İşte tam da burada Saka'dan yardım alacağız. E, derece yükselt nerede yapabiliriz? Tamam, benim hatam var. Buraya gelmemem gerekiyordu. Saka özellikleri neredeyse Bale özellikleri birebir aynı gibi. Çünkü sol ayağa baktığımızda beş, sağ ayak dört. O yüzden yani Bale kartını da ben yine söylüyorum güzel olacağına inanıyorum. İnşallah da iyi olur diyorum. Ve geldim buraya şimdi Bale kartını bin altı yüz puanı harcadıktan sonra toplam otuz bin puan. Ne ara biriktirdim ya? Etkinlikten falan belki de çok fazla alıyorumdur.
Devam et diyelim. Dur. Bale kart özelliklerini göstermek istemiyorum. Bir kez daha çünkü geliştirelim. otuz yapalım. Tamamdır. Antrenman seviyesini otuz yaptım ve takıma geldiğimiz zaman Saka'ya veda etmemiz gerekiyor. Değiştir diyelim. Saka kartı artık burada olmayacak. Bale kartı buraya geliyor. Çok güzel. Sağ kanat mesela Messi kartı. Burada bir karşılaştırma yaptığımız zaman ama Saka sıfır antrenman seviyesine sahip. O yüzden doğru bir karşılaştırma değil tabii ki de. Gelelim buraya Bale kart özelliklerine bakalım. Takımımız hala yüz on beşgen ve takıma çok da güzel yakıştı bu arada. Bir girer diyelim. yüz doksan beş hız, yüz altmış bir şut, yüz otuz sekiz pas, yüz seksen bir dribbling, seksen altı defans ve yüz yirmi üç fiziksel özellik. Diğer özellikleri de burada görüyorsunuz. Kart çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çıkarmaya çalışıyordum. Geçen hafta bir sürü paket açtım ama paketten çıkmadı. Sonunda bedava lig paketinden çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler o paketten veya herhangi bir paketten bugün çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bana artık müsaade, ben videoyu da burada bitirmek istiyorum. Bale kartını kullanacağım. Güzel olacağından ben eminim. Zaten yorumlar bölümünde yorumlarınızı gördüm. O yüzden sizlere inanıyorum. Videomuz bu kadardı. Sonuna kadar videoyu izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.